Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aslı. Bu videoda sizlerle son dönemlerin en popüler trendlerinden biri olan regencycore trendini konuşacağız. Bu trende ait dolabımda ne varsa taktım, takıştırdım. Hem birazcık havaya girmek istedim hem de görsel anlamda sizlere böyle o dönemi biraz yaşatmak istedim. Başarılı oldum bilmiyorum ama en azından havaya girdiğim kesin arkadaşlar. Lütfen bozmayın, eleştirmeyin şu an beni. Regencycore trendi son dönemlerin Netflix'teki en popüler dizilerinden biri olan Bridgerton dizisiyle hayatımıza girdi.
All is fair in love and war.
Miss Daphne Bridgerton.
Sosyal medyadaki Bridgerton hayranlarının bu trendi alıp günümüze yorumlamasıyla birazcık daha popüler hale geldi. Bu trendin günümüzdeki kıyafetlerle nasıl yorumlandığına bakacağız. Ama öncelikle regencycore trendi nedir, nereden geliyor onlara birazcık bakmak istiyorum. Biliyorsunuz sürekli bir değişme, gelişme ve başa dönme sirkülasyonunda olan moda, Bridgerton isimli Netflix dizisinin dünyayı kasıp kavurmasıyla dizide olayların geçtiği 19. yüzyıl İngiltere'sinin Regency döneminin kıyafetlerini gündelik yaşamımıza taşımaya başladı. Regency döneminin en belirgin stili göğüs altından oturan ve aşağı doğru açılarak dökülen elbiseler. Bunlara Empire Dress, Empire Waist Dress de deniyor. İmparatorluk elbiseleri gibi bir çeviri yapabiliriz. Bu dönemde ultra feminen oldukça romantik stiller kullanılmaya başlandı. Bu dönemin kıyafetlerine baktığımızda hafif ve uçuşan kumaşlar, yine işlemeli kumaşlar görüyoruz. En fazla kullanılan yaka detaylarından biri dikdörtgen yakalar, minik karpuz kollar görüyoruz. Danteller, büzgüler ve çiçek desenleri oldukça ön planda. Yine o dönemde çok fazla kullanılan bir detay olan korseler, büzgülü gömlekler, iç çamaşırını andıran üstler görüyoruz. Fiyonk detayları ve upuzun opera eldivenleri çok fazlaca dikkat çekiyor. Renk tercihi olarak genelde beyazlar ve beyaz tonları, kremler gibi renkler, biraz da canlı pastelleri görüyoruz. Kadın aksesuarlarında oldukça fazla inci, taşlar, choker gibi detayları sıklıkla kullanmışlar. Ayakkabı seçimlerinde ise daha böyle feminen babetler, kısa topuklu Mary Jane'ler görüyoruz. Ve bu belirttiğimiz özellikler geçen 200 yıl içinde kadın kıyafetlerinin tasarımlarına tekrar zaman zaman dahil edilmiş görünümler. Dönem kıyafetlerini sevenler için bence kostümleriyle izlemesi çok keyifli bir dizi. Bolca entrika içeriyor, bolca aşk içeriyor. Birazcık daha bana böyle gündüz kuşağı Brezilya dizilerini hatırlatsa da güzel kostümleri için ben de izlemeyi seviyorum. Zaten genel olarak dizi ya balolarda ya da böyle üst sınıf asilzadelerin falan resmi buluşmalarında geçiyor. Sürekli bir partideler, sürekli bir şık giyiniyorlar falan. Yani sürekli şu modda, ah ben bir balo düzenleyeyim, bilmem ne asilzadeyi çaya davet edeyim.
Dükler, baronlar, lordlar falan havada uçuşuyor dizide. Yani böyle şaşalı hayatları sevenler için harika bir dizi gerçekten. İzlemesi oldukça keyifli. Bu dizinin etkisiyle o dönemin kıyafetlerinin tabii ki günümüze yansıması var olan trendlerle birleşmesiyle oldu. Sosyal medya influencerları da sağ olsunlar bu trendleri alıp günümüze uyarlayarak birazcık daha hayatımıza dahil olmasını sağladılar ve birçok marka da bu detayları kendi koleksiyonlarını taşıyarak yine böyle bir akımın oluşmasını sağladı. 2022'nin en büyük trendlerinden biri olan Regencycore'u dolabına yansıtmak isteyen kadınlar için günümüzde yönelebilecekleri ürünlere göz atalım. Göğüs altından açılan Empire Waist elbiseler, baby doll elbiseler, ultra feminen abartılı kollar olan gömlekler, bluzlar, karpuz kollar, saçta incili ve taşlı süslemeler, chokerlar, düşük dikdörtgen yakalar, korseler ya da korse kemerler, dantel detayları, çiçek desenleri, feminen fırfırlar, büzgüler, fiyonk detayları, babet ayakkabılar, minik topuklu ayakkabılar, vintage görünen, iç çamaşırını andıran narin ve uçuşan kumaş detayları. Yani giydiğinizde kendinizi böyle oldukça sofistike hissedeceğiniz, kraliyet ailesindenmiş gibi hissedeceğiniz oldukça feminen ve romantik bir akım. Bu akımı komple uygulayabileceğiniz gibi belli parçaları alıp kendi stilinizle de harman yapabilirsiniz. Ben şahsen öyle yapmayı tercih ediyorum. Üzerindeki bluz da birazcık daha böyle korseyi andırıyor ve kol detayı da aslında o dönemlere çok benziyor. Omuzum yamuk mu bilmiyorum. Neyse. Bir yamukluk var ama yanlış yeri çekiyorum. Ay. Ben şahsen bu akımın her ürününü alıp giymek istemesem de birkaç detayı alıp kendi stilimle harmanlamayı seviyorum. Sizin bu trend hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bye bye.
Your Grace.
My Lord. My God.